Harley Davidson VRod Nightrod Special Anniversary. İsmi bu kadar, kendi de bu kadar. Mal büyük. Şimdi Allah için mal büyükse bak bu kadar. Görüyorsun. Şimdi bunun özelliği Anniversary denmesinin bir sebebi var. Biliyorsunuz V-Rod ailesi 2002 yılında dünyaya sunuldu. İşte Porsche tasarladı, şasisini havayla suyla şişirdik. Yok bilmem ne yaptık. Öyle gidiyor, böyle gidiyor. İşte Harley'ciler gidip fabrikayı taşladılar. Su soğutmalı Harley mi olur falan diye. Bayağı bir olay çıkmıştı. Aslında aslı daha da eskiye dayanıyor. Çünkü 90'ların sonunda Harley Davidson'ın bir projesi vardı. Bir yarış motoru yapmak. İşte VR1000 diye bir yarış motoru yaptılar. Onunla Daytona'ya katılacağız, işte şurada uçacağız, burada kaçacağız falan. Fakat o projeden sonra vazgeçildi. Ama ellerinde çok kuvvetli bir motor bloğu kalmıştı, su soğutmalı. Onu ne yapacağız? İşte onu buna taktılar. O da bu kadar oldu işte. Hani küçükken böyle balonu şişirip, böyle sosis balonlar vardı, oynardık böyle şişirirsin, salarsın böyle diye gider ya. Hani bunda gazı açmak biraz öyle. Çünkü bu 1200 cc, 1250 cc olmuş hatta şimdi 1200 cc'de ilk çıktığında. 1250 cc 120 beygir 120 Nm tork var, tamam mı? Bunun böyle nişan alıyorsun abi bir şekilde bu 280 kiloluk ayıya böyle. Şurası mı? Tamam abi, topu hazırladım. Bir sıkıyorsun diye gidiyor abi. Özellikle şu an bulunduğumuz İzmir'in o böyle çok iyi tutmayan asfaltında gazı biraz açınca böyle fi falan diye o aynı o balon gibi gidiyor aga. Zaten oturuş itibariyle de kontroller falan biraz uzaktadır. Eğer bir V-Rod'u ben abi işte sürüş zevkim için V-Rod alacağım falan diyorsan onu geçeceksin abi. Baksana. Hani bir yerimden bir şey çıkmış gibi. Şimdi bu vaziyette dengeli bir şekilde gaz açacağım.
Biraz şaka tabii yani. Bu işin sürüş kısmında hakikaten böyle mangal gibi yürek, işte kalın cüzdan, acayip bir cesaret, yarı bozuk bir akıl falan bunlar gerekiyor. V-Rod'un özelliğidir. Fakat bunların yanında başka bir şey var abi. Bu motor, bu motosiklet bu tasarımıyla Amerika'da çok az satıyor. Harley Davidson'ın satışlarının kaçı? %5'ini falan oluşturuyor. Fakat Avrupa'da çok daha fazla zevke hitap ediyor. Bizde de gördüğümüz kadarıyla insanlar böyle spor bir motosikletten ya da işte bir Japon motosikletinden Harley'e adım atacağı zaman anladığımız kadarıyla bize anlatılanlara göre önce V-Rod ailesinden bir şey seçiyormuş. Çünkü bu gerçekten Harley Davidson dünyasıyla geriye kalan motosikletler arasında tam bir basamak oluşturuyor ve hakikaten Harley Davidson'a çekici olarak başka bir yönünü gösteriyor Harley'in. İşte ona geliyorlar zaten. Tasarım biraz uzay. Gidiş acayip. Duruş. Şimdi duruş konusunda bazı endişelerim var. Hani ABS 280 kiloyu durdurmak için sonuna doğru sürat düşünce biraz salıp tekrar tutabiliyor. O bir gerçek ama yüksek süratte daha iyi performansı var. Zaten hani biliyorsunuz sonuçta bunun çözünürlüğü her zaman yetişmeyebiliyor ya o dillerin, dişlerin. Yani düşük süratte biraz böyle salıp bırakıyor ama yüksek süratte sıkınca hakikaten tutuyor. 280 kiloyu ve o süratlerde durdurmak için güzel bir ABS'li fren sistemi koymuşlar. Fakat bu fren sistemi işte şu an bir sürü laf var ya, bunlar kombine midir? Harley'in frenler kombine fren, yok değil, öyle böyle değil abi. Birbirinden bağımsız, önde ABS, arkada ABS, aslan gibi çalışıyor. Tabii bunun bir de işletim kısmı var ve maliyetler kısmı var. Evet, bu kadar lastik var. Evet, biraz yakabilir. Yani baksana hani bunu hareket ettirecek adam. Ve evet işte aksesuarları pahalı da olabilir. Biz çekimler esnasında iddia üzerine İzmir Harley Davidson'a biraz masraf çıkardık. Yani görüyorsunuz buraya gırt gırt sürttü. Ayaklıkların bir kısmını yedik. Bunu hani marifet olarak söylemiyorum. Bunu yapmamamız gerekirdi. Çünkü orası motosikletin limiti. Hani oraya gelmemek lazım aslında. Gidonuna böyle hakim bir şekilde oturup da şöyle seleye kurulup piyasaya çıkınca bir kere çoğunluk normalde bir yarış motoruyla ben geçtiğimde böyle yüzümüze bile bakmayan karşı cins bunda böyle bir <laughs> falan oluyor. Tam böyle bir değişik şeyler oluyor.
Büyük ihtimalle diyorlardır ki hani buna bu kadar 1000 euro verince bize kim bilir neler alır falan diyordur herhalde o kız da. Trafikte diğer araçların yaklaşımı çok güzel. Kimse didişmiyor. Zaten hani biz de sakin gidiyoruz bununla. Gösterelim bak ne kadar zenginim gördünüz mü? Bak bu kadar falan diye. Dolayısıyla hani etraftan gelen tepkiler de olumlu. Kaldırıma çıkıp park ediyorum kimse helal falan demiyor. Müthiş lüksler bunlar. Normalde Japon motosikletiyle başımıza gelmeyen şeyler. O yüzden bu çok hoş. Çok güzel. Bu kısmı da hani toplumun tepkisi de çok nefis. Ve unutmamak gerekir ki bak kendi alarmı var. Ülkemizde Harley Davidson marka bir motosiklet süren kimse henüz daha bir kazaya karışıp hayatını kaybetmedi. Yani Harley sürüyorsan kazada ölme riskin pek yok. Çünkü nispeten sakin gidiyorsun. Herkes sana dostane yaklaşıyor. Patırtından herkes duyuyor senin geldiğini. Öyle ya yollar da açılıyor biraz. Çok hoş ya. Bu çok güzel yani bu format. Ha ama buna bineyim bilmem nereye gideyim diyorsan o zaman işin rengi değişebilir. Bu çünkü biraz daha benim gözümde şehir içi, kısa mesafe, pazar turlaması, işte hafta sonu arkadaşlarla gezme motoru gibi bir formatı var. Bu Nightrod Anniversary modelinin genel olarak çok beğendik. İşte su soğutmalı vesaire, işte önde bilmem kaç pistonlu kaliperi var. Şu kadar tork, bunlara girmiyorum abi. Bence bir test için İzmir Harley Davidson'a gelip bir denemeniz lazım. Hani burada test motorları da sunuyorlar. Ve genel olarak alıştığımız Harley Davidson satış stilinin aksine burada çok güler yüzlü insanlar var. Gelin bir bakın mağazaya. Bence çok şaşıracaksınız. Kim bilir belki de Harley'ci olursunuz. Görüşmek üzere.